Heylerim hepinize selam. Ben Adora Yağmur. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber farklı bir yerdeyim ve tamamıyla rahat kıyafetler giydim. Çünkü yeni kitaplıklarımı kuracağız. Dört tane yeni kitaplık aldım Ikea'dan. Böyle benim kitaplıklarımın hepsi Ikea'dan. Kendi odamdakiler beyaz billerdi. Buraya aldıklarım da meşe rengi olan biller. Çünkü annem dedi ki madem salona kitaplık koyuyorsun Yağmur, madem benim salonumu işgal edeceksin, bari salona uyumlu bir renk olsun dedi ve meşe olanı istedi. O yüzden dört tane yeni kitaplığımız var. Onları buraya yapacağız, kuracağız ve sonrasında da ben dizeceğim. Yani beni gerçekten bu sıcakta acayip derecede yorucu bir gün bekliyor. Ama dedim ki madem yeni kitaplıklarımı kuruyorum, sizin için de bir video çekeyim. Çünkü şahsen ben böyle kitaplık dizme, kitaplık yapma, en baştan düzenleme videolarını falan çok seviyorum izlemeyi. O yüzden umarım sizin de işinize yarar. Umarım siz de seversiniz. Yoğun bir gün olacak ama başlayalım.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Uh, Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
<laughs> Şimdi arkadaşlar benim bu kitaplığı düzenlemek için planım şu şekilde. Benim kitaplığımdaki çok fazla kitabı olan yazarlar, mesela Stephen King, Tess Gerritsen, Agatha Christie falan, onları muhtemelen bu tarafa koyarım. Onun haricinde bir de mangaları burada tutmaya karar verdim. Çünkü hani koleksiyon yapıyorum ya, diğer tarafta birazcık sıkışık sıkışık duruyorlar. Bir tane kitaplığı, manga kitaplığı yapacağım. Yerine muhtemelen Stephen King tarzı gerilim yazarları olur diye düşünüyorum şu anda ama başka bir şey de olabilir, emin değilim.
O şekilde düşündüm. Ee, bir kitaplığı da sanırım klasik tarzındaki olanları koymak için kullanabilirim. Şu anda planım bu şekilde ama bakacağız. Yani ne kadar yapabilirim emin değilim. Beraber izleyeceğiz, göreceğiz.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get
Nasıl?
Güzel de aman o el niye duruyor öyle?
Durmasın mı?
Gece rüyalarıma girecek. Zaten salonuma el koydun. Zaten şu anda depresyonun dibindeyim. Zaten çökmüş durumdayım.
Şu dursa, yirmi bir yazsa.
Hiçbir şey yazmasın mümkünse.
Ya ama birisi yan dursun anne. Bunu koyayım. yirmi bir olmaz mı?
Hayır, yirmi bir bana ruhun albümünü hatırlatıyor. yirmi bir gram. Korkunç.
elli yok mu? El olmasın mı?
Güzel bir çiçek resmi var mı?
Yok.
Güzel bir kelebek resmi var mı?
O da yok.
Mümkünse hepsi dik dursunlar.
Tamam.
Yağmurcuğum, istersen şu kanepeyi de atıp şuraya bir dört beş tane daha kitaplık alalım.
Vallahi.
Evet.
Atalım mı?
Senin canın sağ olsun.
Ama onları dolduracak kitap da alırım.
Tabii ki, tabii ki. Ne demek?
Aha. Sonra evi kitaplığa çeviririz sadece.
Sonra kitaplarına beraber seni çok güzel kapının önüne koyarım.
Kütüphane. O kadar kitap... Hatta beni attın. Bunu kabul ediyorum. Kitapları nasıl atacaksın anne?
Biraz zor olacak ama yapacak bir şey kalmadı.
<laughs>
out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did sh- I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Arkadaşlar şimdilik kitaplarımın en son halleri bu şekilde oldu. Tam olarak toparlamadım çünkü önümüzde gelecek, yani bu hafta içinde gelecek bayağı büyük bir kitap kargom var. O kitap kargosu da geldikten sonra son değişiklikleri yapacağım. O yüzden şimdilik halimiz böyle. Bu şekildeyiz. Umarım sevmişsinizdir bu arada. Kitaplık turunu bu videonun içerisine koymayacağım. Kitaplık turunu ayrı bir video yapacağım ve dediğim gibi onu Kitap kargom geldikten sonra, alışverişim geldikten sonra çekeceğim. Çünkü her şeyi tekrardan yerleştireceğim. Bu Monster High'lara falan bir yer bulmam lazım. Çünkü mesela minişler için bir rafım var ama Monster High'lar sürekli artıyorlar ve onları <laughs> koyacak yerim yok şu anda. Onları birazcık halletmem lazım. Bunlar da yani kitap kargom geldikten sonra daha kolay olur. Ama yazan şimdilik beni birazcık ferahlattı. Onun rahatlığı var üzerimde. Video bu şekildeydi. Yeni kitaplıklarım da o şekildeydi. Gördünüz zaten. Umarım video hoşunuza gitmiştir bu arada. Bu tarz videoları seviyorsanız işte düzenleme videosudur, yeni kitaplık kurma videosudur falan filan aşağıda belirtmeyi lütfen unutmayın. Çünkü ben izlemeyi çok seviyorum. Gerçekten çok hoşuma gidiyor ama siz seviyor musunuz bilmiyorum. O yüzden düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Videoda umarım hoşunuza gitmiştir ve izninizle kapanışa geçiyorum. Öncelikle lütfen beni Instagram, TikTok ve web hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. İş yerde ismim Adora Yağmur. Bunun haricinde kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirim açarsanız da çok sevinirim. Her cuma, cumartesi, pazar yeni bir videoyla sizlerleyim. Bunun haricinde benim kitaplarımı temin etmek isterseniz de aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. dört kitaplık bir seri olacak olan Wisteria serisinin birinci ve ikinci kitabı çıktı. Birinci kitap Varislerin Oyunu, ikinci kitap Acıların Hükümdarı, üçüncü kitap da çok yakında geliyor. Üç kitaplık bir seri olacak olan Zirve Ötesi serisinin de birinci kitabı çıktı. Buzdan Kıvılcım. Hepsine aşağıda indirim kodlarıyla beraber ulaşabilirsiniz, tıklayabilirsiniz, bulabilirsiniz. Hepinizi kocaman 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 çok seviyorum. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. Cause enough is enough.